Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki bin yirminin son gelişmelerini kısaca anlatacağız.
Evet, Formula bir hakkındaki Instagram'dan, e, Twitter'dan ve sosyal medyadan derlediğimiz yeni haberlerle karşınızdayız.
Evet. İlk önce Mazepin'in durumu belirsiz.
İlk haberimiz. Evet, Mazepin'in durumu belirsiz. Mazepin, e, kim Mazepin? O konuda bilgi verelim.
Haas'ın pilotu Michael, ay, Michael, ay, Mick, Mick Schumacher'ın takım arkadaşı.
Anlat oğlum. Evet. Mike, Mick. Takım arkadaşı. Evet. Neden belirsiz? Bu konuda bize bilgi verebilir misin?
Instagram hesabından çok değişik şeyler paylaştı. Sen öyle diyorsun.
Evet.
Ben de görmedim hiç.
Sen görmemen lazım zaten. O kadar uygunsuz şeyler paylaşmış ki. Haas takımından ben gördüm, evet.
Sen baktın mı? Nasıl?
Şu anda bunu sana anlatamam.
<laughs> Tamam.
Artı, artı, <laughs> artı on sekiz.
Evet, tamam.
<laughs> Uygunsuz. Çok da uygunsuz değil de işte biraz uygun, biraz uygunsuz şeyler paylaştı.
Kötü.
E, detayları görmek isteyen YouTube'a yazabilir. Tabii sen de yazma.
Mazepin.
<laughs> Biraz saçma oldu ama.
<laughs> Herkes yazıyor. Bir ben yazmayacağım.
Yok, sen yazma onu, yazma. Biraz uygunsuz. Yaşın için uygun değil yani. Buna benzer şeyler paylaştı ve çok tepki göster gördü sosyal medyada.
F I A galiba.
Mazepin fi, e, yani ceza değil de sosyal medyada çok ciddi bir e, kampanya başlatıldı ona karşı.
F I A'da bir ceza verdi. Yani ceza gibi. Gibi bir şey.
Mazepin'i görmek istemiyoruz. Mazepin işte şöyle böyle falan diye. Sonra Haas takımı sekiz Aralık'ta bir açıklama yaptı. Ve durumunu hala değerlendiriyoruz dedi. Mazepin'in durumu belirsizliğini koruyor. iki bin yirmi bir yılında ne olacağını bilemiyoruz. Evet, geçelim ikinci konumuza ve sen anlat artık.
Evet.
Bu senin uzmanlığın çünkü.
İkinci günde Binotto'nun Leclerc ve Sainz'a ilk arabayı binişi.
Evet. Evet, ilk arabaya binişi yine
Bir tane video var.
hı, şu olacak.
Şu.
Şu.
İşte gördüğünüz gibi çok büyük bir çalışma var Ferrari'de.
Evet. Ay, böyle bir popstar gibi karşılandı Carlos Sainz. Yani
Evet, sanki Michael Schumacher gibi.
değil mi? Sanki yani yedi şampiyonluğu var da bakar mısın?
Süper biri sanki.
Özel klipler. Yani ne bu? Yani Carlos Sainz tamam, yakışıklı vesaire, babası da
Tamam.
Rally pilotu.
Bir rally pilotuydu ben. Çok ünlü.
Ünlü.
Evet. Çok saygı duyarım. Bitti galiba Ege'cim. Ege'cim bitti.
Evet, bitmiş.
Heh. Ya bunun gibi bir e, inanılmaz bir şey var.
Şöyle.
Carlos Sainz'e ilgi var. Ege'nin daha önce de senin söylediğin o konularda da konuşabiliriz.
Evet.
Carlos Sainz'le ilgili.
Bir tane toplantı yapmışlar.
Hı hı.
Leclerc de galiba sevmedi Carlos Sainz.
Yüzü düşüktü.
Yüzünü böyle
Evet. <laughs> Nasıl yüzü? Evet.
böyle.
Aslında Leclerc mutlu.
Şöyle.
Genelde ifadesi pozitiftir ama evet, hatta onun da e, sen anlat birazcık.
Şimdi şöyle.
Yani Sainz'ın Ferrari'ye gidişiyle ilgili bir şeyler anlat bizlere.
Evet.
Ben de o fotoğrafı bulayım takipçilerimize.
Tamam.
Ne düşünüyorsun Sainz'ın e,
Bence yakışmadı kırmızı tulum ona.
turuncu daha mı çok yakışıyordu?
Turuncu daha iyiydi.
Hı?
Sarı da iyiydi.
Bakınız. E, Binotto toplantı yaptı iki pilotuyla birlikte. Ortada Binotto, solunda Leclerc ve sağında e,
Evet, yok yok.
Carlos Sainz vardı.
Evet.
Ve işte o fotoğrafı şu anda buldum.
Heh, bu fotoğraf.
Geliyor. Evet. Bakınız. Fotoğrafımız bu. Ve Carlos Sainz'ın aslında aslında burada güzel çıkmış da bu o fotoğraf bu fotoğraf diye kaldırmış olmalılar.
Aslında çok
Ama o fotoğraf bu sonuçta. Sen göster.
böyle pek görünmüyor ama şöyle.
Hı hı. Evet. Binotto ortada. Carlos Sainz yan tarafta. Yani Carlos Sainz e, Ferrari'de işbaşı yaptı diyebiliriz.
Leclerc.
Deyip konuyu geçelim.
Evet.
Biraz canlanalım. Takipçilerimizi bunaltmayalım, sıkmayalım. Zaten çok da eğlenceli konular bize göre eğlenceli ama takipçilerimize göre biraz daha eğlenceli yapabiliriz.
Evet.
Üçüncü haber.
Zaten sonunda bir tane Serhan Acar taklidi yapacağım.
Evet.
Evet, geliyor.
<laughs> e, videonun sonunu bekleyin.
Üçüncü numarayı da yapalım. Geliyor.
Hiç sıkıcı değil.
Evet, hiç sıkıcı bir video olmayacak.
Sizlere bir de Verstappen taklidi de çok güzel yapabilirsin bence sen.
Tamam.
Ta o videonun sonunda haberler haberleri derledikten sonra bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Doğru, her şey videonun sonunda. Evet.
Oğlum biraz şey konuş böyle böyle bir ilgi çekici konuş yani, anladın mı?
Evet.
Tabii biraz böyle yüksek çıkartalım böyle hareketli.
Evet, yükselelim azıcık. Azıcık yükselelim. Ve
Evet. Üçüncü konumuz Yuki
Yu Yuki Tus ona da mı?
Tsunoda.
Tsunoda AlphaTauri'ye geçiyor. <laughs>
Yuki Tsunoda.
Nereli Yuki Tsunoda?
Japon.
Yes. Yuki Tsunoda o da nereden geldi?
Is Japon. Nereden geldi? Ha ha V F iki.
Nereden geldi? Yine de F, o da F ikiden geldi.
Formula iki.
Evet, Japon genç pilot. Yuki Tsunoda hangi takımda?
AlphaTauri.
AlphaTauri'de başladı. Takım arkadaşı kim?
Gasly.
Evet, Pierre Gasly.
Pierre Gasly.
Pierre Gasly kim?
<laughs> Fransalı bir pilot.
Aynen öyle. Biraz daha fazla detayı boğarak.
Fransalı bir pilot.
Hı.
Bir tane birinciliği var.
Evet. Ha nerede?
İki po biri İtalya'da iki bin yirmi.
Evet.
Bir tane podyumu, iki tane podyumu var. Birisi İtalya, bir, bir, birinciliği, ikinciliği de Brezilya'da.
Birinciliği. Bir, diğeri. Peki Brezilya'da üçüncü olan kimdi?
Ha, Hamilton.
Dıt.
Ne?
Dıt.
Bir dakika, bir dakika. Stroll mu? Kvyat, Kvyat.
Hayır. Aa, nasıl bunu unuttun ya?
Hamilton?
Haklı gibisin ama tam haklı değilsin. Yani şöyle, takipçilerimize hemen anlatıyoruz.
Stroll mu?
Hayır, bin dokuz yüz şey, aha, ulan bin dokuz yüz dedik ya, yaş.
Ne bin dokuz yüz? <laughs> Yok.
<laughs> Yok, bin dokuz yüz altmış. iki bin on dokuz sezonunda Brezilya'da evet Hamilton'dı.
Senin de.
Ama sonra ne oldu? Hamilton ceza aldı. Şeye çarptığı için. Kime çarptığı için?
Aa, bir dakika. O, Albon on üç, onu biliyorum. E, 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 Hamilton.
Carlos Sainz oğlum. Üçüncü değil miydi? Ben mi yanılıyorum?
He baba. beş saniye aldı, öyle oldu.
Ha, beş saniye aldı.
Podyumda.
Podyuma.
He.
Ha işte ya, hatırladım.
Evet. Normalde öyle ama.
Evet.
Sıralama öyle ama. beş saniyeyi artık unutmuşuz.
Terledim. Evet.
Gerçekten.
Neyse, konuyu dağıtmıyoruz takipçilerimiz. Asla sizi sıkmıyoruz. Devam ediyoruz. Yuki Tsunoda Alfa, oğlum takipçilerimize konuşuyoruz. Kime konuşacağız?
Doğru.
Bizi izleyen milyonlar var.
<laughs> Ben duvara mı?
Bizi izleyen milyonlar var burada.
Duvara bakmışım.
Yuki Tsunoda AlphaTauri'nin yeni pilotu. Kvyat'tan boşalan koltuğa geldi.
Evet.
Bu bilgileri aslında senin vermen lazım. Sen daha hakimsin bu işlere.
Acaba Kvyat nereye gidecek? Yoksa Formula biri bırakacak mı?
Bence bitti Kvyat artık.
Bilmiyorum. Bence de.
Bay bay.
Bay bay.
Güle güle Kvyat. Hadi iyi geceler, kendine iyi bak.
Güle güle. Hadi güle.
Bay bay.
Bye. <laughs>
Bizi buradan izliyorsa Kvyat'a da el sallayalım. Kvyat. Saygılar.
Nasıl da? <laughs> Dövüşebilir mi ki?
<laughs> O zaman Rusça mı konuşalım?
Hadi şida hadi say Fuji the goodies which is goodies.
<laughs> Evet. Umarım anlaşılmıştır. Yuki Tsunoda AlphaTauri pilotu demiş ki, bak hareketlere bak. Bunları ben anlatayım da biraz çok konuştum. Sen anlat istersen ne dediğini.
Evet.
Ne demişti? Sana okumuştum az önce.
Ne demişti?
He?
Ha tamam. Verstappen, Hamilton, Alonso'yla Yarışmak, onlarla yakın rekabet etmek istiyorum demişti galiba.
Demiş.
Demişti.
Ama bence anca nerede görür onları? Rüyasında.
Evet.
Evet, rüyasında görür böyle. Nasıl görür rüyasında?
Ama belki olabilir. Olmayacak bir şey değil.
Yani kusura bakmasın ama çok zor.
Düşük alacak. Zor, zor.
Çok zor. Çok zor.
Çok zor. Hamilton'a mücadele etmek.
Yani o da beş yaşındayken Alonso oralarda buralarda sürüyordu bu arabaları yani.
Evet.
O yüzden herkes haddini bilecek kardeşim. Herkes haddini bilecek. Evet, son haberimiz de buydu.
Ve şimdi çok çabuk bitti ama.
<laughs> Ve şimdi Ege Tarakçı'nın sizler için hazırladığı muhteşem Verstappen taklidi geliyor.
Bir dakika. <laughs> Tamam.
Şimdi reklamlar. Az sonra. Evet, Ege'den bir Verstappen taklidi.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika olmadı. Olamadım.
Oldu mu?
Aha.
Bu mu?
Hı.
Tam olmadı ya. Eskiden daha iyi yapardın sen. Hı?
Bu videoda heyecanlanıyorum. O yüzden pek yapamıyorum.
Heyecanlandın mı? Heyecanlanma ya. Biz bizeyiz zaten. Üç kişi izliyoruz.
Hı.
Evet, bu benzedi. Bu mu dersin? Biraz daha mı çalış bakayım? Ben de o sırada Verstappen kimdi acaba diye meraklanan sevgili takipçilerimize bir Verstappen fotoğrafı paylaşayım.
Hı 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 hı. Hı hı.
Nasıl?
Hı hı.
Bir daha. Heh, vallahi oldu. Bakayım. Şöyle yan yana koyayım bakayım. Dur bakayım, oluyor. Sen yap bakayım bir Verstappen.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Oğlum hepsi de maskeli burada ya. Heh. Yap bakayım bir Verstappen fotoğrafı.
Bir dakika.
Ben de takipçilerimize şöyle bir Verstappen fotoğrafı şöyle göstereyim. Evet, dudaklara dikkat. <laughs> Evet, şöyle yan yana koyuyorum. Yap bakayım. <laughs> O zaman bir Serhan Acar taklidine ne dersin?
Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam.
Sevgili takipçilerimiz, bugünlük bu kadar. Ege Tarakçı'nın Verstappen taklidiyle artık günümüze son veriyoruz.
Bir de sen acayip yapayım.
Aa evet, bir de Serhan Acar yap.
Galiba.
Evet. Sonra bitirelim.
Evet. Yapıyorum. Britanya'da, Silverstone'da, Ferrari'ler.
Dur. Öncelikle Serhan Acar'la ilgili ufak bir video izletmek istiyorum.
Bir dakika. Baştan yapalım.
Hı.
Büyüt. Büyüt onu.
Özledik gerçekten Formula biri. Çok özledik ve başlıyoruz. Verstappen ileriye doğru atıldı. Bottas liderliğini koruyacak gibi. Bottas kapanıyor şu anda lider vaziyette. Norris de Verstappen. Verstappen ilk hafta ikinciliği korumaya çalışıyor. Norris de yan yana. Norris daha ip çekişe kaldı. Hamilton Albon'u geçti dışarıya dört dakika taşmış oldu. Verstappen ikinci. Şu anda Norris üçüncü. Albon Norris abi
Evet. Şimdi bu performansı bir de Ege Tarakçı'dan izliyoruz.
Tamam.
Evet. Aynı cümlelerle. Hazır mısın? Devam et.
Aynı cümle mi?
Yani hemen hemen.
Onları ben anlamam.
Ha, neyse boş ver.
iki bin on sekiz yapayım tamam.
Tamam. iki bin on sekiz.
Britanya'da, Silverstone'da Ferrari'ler Hamilton'ı kendi evinde almış. Işıkları görüyor. Sebastian Vettel çok iyi kalktı ve liderliği aldı. Sebastian Vettel lider gelin Valtteri Bottas. Hamilton aldı ve yakın şu anda Bottas ikinci, Hamilton kaybetti startta. Raikkonen ikinci, arkada dumanları gördük. Hamilton spin atıyor kendi evinde. Hamilton spin atıyor. Pole'den başladı yarışta. Kabus gibi başlangıç Hamilton için. Bottas ikinci. Red Bull yaşıyor. İşleri sürpriz geldi Red Bull'ların.
Bir arkada bir kaza olsun şimdi.
Ne?
Arkada bir kaza görsün Serhan Acar. Dumanlar yükseliyor.
Evet, dumanlar yükseliyor. Çok büyük kaza oldu. Sebastian Vettel spin atıyor sevgili seyirciler. İnanılır gibi değil. Sebastian Vettel spin atıyor.
Tamam. Şimdi Hamilton şampiyon olsun.
Ne?
Hamilton şampiyon oluyor. Son turun.
bin dokuz yüz altmış sekiz Senna, bin dokuz yüz altmış sekiz ve Michael Schumacher ve iki bin yirmi Hamilton, Hamilton kazanıyor.
Tamam.
Hamilton dünya şampiyonu.
Biraz daha sessiz. Peki şey, Lance Stroll birinci oluyor mesela. Serhan Acar nasıl tepki?
Telsiz konuşması mı?
Serhan Acar nasıl tepki veriyor?
Onu ben yapamıyorum.
Telsiz konuşmaları da yarın.
Bilmiyorum. Tamam. Ben şimdi bir tanesini yapayım.
Yap bir tane.
Yes boys! <laughs> Yes! Let's go!
Bir de Sebastian Vettel alalım. Telsiz konuşması. Sebastian Vettel'in telsiz konuşması.
Evet, ben o hangisi?
Ah sonra ama wunderbar bir şeyler dedi. <laughs>
Komçu. My bu mu? My
Bir küfürler var değil mi? Neyse.
Neyse.
O da yarın.
O da yarın.
Özetle arkadaşlar, never stop the game.
Evet. Yavaşça.
Oyunu durdurmuyoruz. Tişörtümüzün bugünkü mottosu.
Evet. Yavaş yavaş veda edelim.
Evet, uyku saatimiz çoktan geçtiği için. Hadi.
Yavaş yavaş veda, veda ediyoruz. Hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın. Bir de likelamayı da unutmayın.
Lütfen.
Hoşça kalın.
Bye.
Lütfen. Bay bay.